Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bugün yirmi beş Mart tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Haftalık performans tablosunda BIST yüz endeksi geçtiğimiz haftayı yüzde üç nokta yirmi getiriyle kapattı. Yurt dışında ise S and P yüzde iki nokta yirmi dokuz, Nasdaq yüzde iki nokta doksan sekiz ve Dow Jones yüzde bir nokta doksan yedi getirileriyle aralarında ayrışmalar mevcut. Kıymetli madenler tarafında ons altın yüzde sıfır nokta kırk üç ve gram altın yüzde sıfır nokta otuz sekiz getirileriyle kapatırken ons gümüş ise yüzde bir nokta doksan iki bir düşüşle haftayı negatif performansla kapattı. Brent petrol tarafında ise yüzde sıfır nokta yirmi birlik bir sınırlı pozitif performans izledik. Bitcoin ise hızlı yükselişin ardından son üç haftayı negatif seyirde kapattı. Geçtiğimiz haftanın piyasa özeti ise aşağıda yer almaktadır. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda T A U yüzde on iki nokta doksan iki, Y C P yüzde on iki nokta yetmiş sekiz ve G I E yüzde altı nokta altmış bir yükselişle ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda M J G yüzde iki nokta altmış iki, N T S yüzde iki nokta otuz sekiz ve T T E yüzde iki nokta on üç düşüşle negatif performans gösterdi. Haftanın lider fonu ise yüzde on iki nokta doksan ikilik getiriyle İş Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi T L fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı kıymetli madenler ve emtia fonları olurken kaybeden ise serbest ve karma fonlar oldu. Halk Yatırım, Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Birimimiz tarafından yönetilen I V F fonumuzun performansına baktığımızda katılım elli endeksi yüzde sıfır nokta kırk dokuzda haftayı kapatırken I V F fonumuz ise yüzde sıfır nokta yirmi üç negatif getiriyle kapattı. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Bu haftaki raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.